İstenmeyen tüylerden kadın erkek hepimiz kurtulmak istiyoruz ve bunun için artık acı çekmek gerekmiyor. Bugün size Champion Multi'yi tanıtacağım. Champion Multi'nin sizi istenmeyen tüylerinizden kurtarmak için iki farklı sistemi mevcut. Birinci sistemde buz başlık etkisiyle ağrısız, etkili ütüleme epilasyon yapılır. İkinci sistemde jel ve jilet kullanmadan cilt yüzeyine iletilen güçlü soğuk havayla ten soğutulur ve ağrı hissi en aza indirilerek epilasyon yapılır. Biliyorsunuz devir hijyen devri. Kişiye özel değiştirilebilir başlık aparatı sayesinde temas yoluyla bulaşan olası bakteri ve virüslerin bulaşmasının da önüne geçilir. Tüm ten ve tüy tiplerinde dört mevsim güvenle uygulama yapılır. Champion Multi ile siz de etkili, güvenli, hızlı, ağrısız, hijyenik, havalı epilasyonun konforunu yaşayabilir ve tüm vücudunuzdaki tüylerden kalıcı olarak kurtulabilirsiniz.